Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim videoya. Beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Valla sıralı maçı hiç kafam kaldıramayacak sezonun son günü olduğu için. Klasik girdim çünkü iki el falan sezonun son maçlarını atayım dedim, çekeyim dedim. Yok arkadaşlar, yok. İki büyücü alanımı ararsın, iki A D C alanımı ararsın. Hemen yok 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 yok. İki maç sonra direkt klasiğe geçtim. Hiç uğraşamam. Hiç, o yüzden sevmeyenler izlemeyebilir arkadaşlar. Sorun yok. Evet, Red Buff'tan görüş aldık. Red'den başlamış. Geliyorum hemen. Bekle bakalım. Bu kostümle girdim Mikasa'yla. Çünkü güzel kostüm arkadaşlar. Bu da bence en sevdiklerimin arasında. Mika, Mikasa ve Aspirant yarışıyor gönlümde. Şöyle Red'i çalamadık ama bunu keserim ya. Küm geliyor. Al şunu da. Tamam, güzel. O düz vuruş yapamasaydık bu arada kesemeyecektik. <laughs> Neyse iyi. Bir base atalım. Hemen bir yediniz. Başlangıcımız güzel. Buff çalamadık. Ama olsun. Kill alarak artıya çıktık. Hylos Hylos'u kesti. Bizim Hylos Hylos'u kesti. Kafam karıştı lan. Hylos Hylos görünce üstte bayağıdır atmayınca, aynı hero ile karşılaşmayınca bir, bir garip oldum böyle. Oo, o Hylos da düştü. Ne oluyor abi? Hylos'lar savaşı mı lan bu? Hylos'lar birbirine girdi. Şimdi Blue Buff'ına uçalım arkadaşlar. Konuya dalacağım diye bu ormanı niye kestim ben? Blue'sunu şey yapacaktım ya. Unuttuk lan valla. Teh, neyse. Blue için bu tarafa geldim. Konuyu da kafamda toparlayayım diye kendi ormanımıza daldık. Neyse, mühim değil, mühim değil. Mühim de mühim değil. Evet, bol hasar çıkmamız lazım. Atlantis kargısı da çıkabiliriz. Çünkü karşıda Sisi var.
何が私を。
Biraz ilerleyen dakikalarda mı çıksak? Bakalım duruma. Bir iritele uçalım. Canı çok azmış. Bayağı free.
私の特技は肉をそぎ落とす。
Kesmezseniz alayım. Şimdi mi? Burada. Güzel. Tamam.
この世界残酷なんだ。
İkinci kill. Minyonlar benim, sal al şu minyonlarını lan. <laughs> Lo alo, Allah Allah. Minyonlar da beni gıcık etti ha.
いずれ
Valla klasikte feni çekmek o kadar rahat ki arkadaşlar. Banlanır mı korkusuyla giriyorum hep sıralı maçlarda ve banlanıyor da. Yani banlanınca çıldırıyorum. Çünkü video çekmek için oyuna giriyorum. Oyun oynamak için değil.
目に入っ
O yüzden feni alma mecburiyetim var. Dur hocam. Şöyle yaptık. Hadi oğlum. Hadi oğlum düş lan. Ya hocam yok ya. Hylos geldi. Heh, güzel. Bizim Hylos düşürdü. Ne yapıyorsun Gus ya?
大切なのは生き 延びること。
Bozma. Bozma aman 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 hocam. En gıcık olduğum şey. Blues çıkıyor.
Gus'u göremiyorum. Bizim Gus düştü. Oğlum karşı Gus mu düşüyor? Bizim Gus mu düşüyor? Anlayamıyorum. Geldi. Keşke pussaydım. Dur oğlum sakin ol. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Odette de geldi ya. Hocam üstünden geçebiliriz de. Bunların dur. Şöyle yap. Şöyle yap. Ah be çaldı.
何としてでも生きる。
Tamam çık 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 Hylos. Vallahi kardeşim seni satmak zorundayım. Ama seninle ölmemin hiçbir manası olmayacak. Çok kusura bakma. Dur. Çok çok kusura bakma. Çok çok kusura bakma. Ne yazık ki üzgünüm. Seninle beraber ölürdüm yani. Orada bir şeyler yapmaya çalışsaydım hiç enerjim yok.
帰る場 所 が
O da bizim için geldi ama çok vicdan çekiyorum şu an. Neyse ben niye böyle yedi denizi daha geç tamamladım lan? İki tane kill aldık. Üç tane asist aldık. Allah Allah. Niye öyle oldu? Bilmiyorum. Odette iki bir. iki üç Hylos. <laughs> Neyse. Blue'umuzu alalım. Turtle'la falan uğraşmayacağım arkadaşlar.
今は干渉的に なってる場合じゃない。
Zaten ranked maç değil. Ne gerek var? Boş ver, hep macera yaşayalım. Rakibin üstüne full atak yapacağım. Buradan Irithel'e uçabiliriz yavaştan. Çok geri duruyor. Hylos var. Tamam bekleyelim açılsın Irithel. Hylos ulti açtığı için.
混 乱した状 況下筋書き通りに
Evet güzel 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 güzel. Merhabalar. Şöyle onu bir düşürdük. Hop şuna da. Tamam güzel. Bu da bu da bu da bu da bu da. Tamam oğlum bana. Lan bana hiç kill kalmadı mı orada? <laughs> Vay vay vay. Oğlum bana da kill kalsaydı lan. üç sıfır altı ne?
この世界 に帰る場所がある。
Aa, en azından kasardık da itemleri hızlı şey yapardık, toparlardık. Fanny gıcıksın. Doğru söylüyor bu arada.
基 本通りやればできるはず。うまくやろう とか考えなくていい。
<laughs> Bayağı bir doğru bence. Odette, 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 Sisi. Hocam Sisi'yi kesemeyiz ki. Yine de bir vuralım bakalım.
覚 悟を決めよう。
Tamam şeyini aldık. Misillemesini. Zorlama lan. Canın hiç yok. Gereği yok. Blue buff'ım yok zaten. O tarafa uçsam Odette'i yakalarsam çok çok başarılı olur. Oğlum güzel ışınlan attı lan. Adamın eli tetikteymiş ha. Lan niye elin tetikte senin? Ben onu anlamadım. Ne kadar hızlı attı ışınlan öyle. Helal olsun vallahi. Güzel kurtuluş. <laughs> Hylos.
大切なのは生 き延びること。
Hylos kusura bakma kardeşim. Seni yine koruyamayacağım. Ama düşmedin iyi lan. Abi Hylos hep böyle arada kalıyor benim enerjim yokken ya. Fenin enerjisi hızlı bittiği için başka ekstrem bir şey yapamıyorum. Devam edemiyorum T F'ye. Turtle mı alıyor? Yo. Sen karşı Gus'u gördüm de o alt tarafa gank gidiyor sanırım. Durun hocam. Bekleyin beni biraz bakayım. Birazcık sabredin, düşmeyin. Valla bu buff'lar da kes kes bitmiyor Fanny ile ya. Hylos da geliyor bak. Görüş vermeyelim.
戦闘が混乱した。
Dur bakayım.
私のところへ。
Çime mi girdi ki dedim ya Irithel. Çimde değilmiş. Şöyle yapsam güzel kestik. Oğlum o da bende kalmadı. Nasıl bir sistemin içindeyiz ya? Bize kill kalmıyor. üç bir sekiz asist. Neyse kessinler kessinler, sıkıntı yok. O da gitti. Çok iyi. Herkes birbirinden kill çalıyor sanırım. <laughs> beş sıfır. Hı, güzel. altı sıfır. İyi olan blue buff'ım olmuştu. Rakibim varmış.
が混乱したら私のところへ。
Benim biraz kill almam lazım. Beyler, bayanlar. Hafiften bir iki kill artık toparlamam gerekiyor. Çok az bu kill ya. Bu kill'le de olmaz ki bu iş. Dur bakayım. Şöyle ekmeğimizi taştan, ekmeğimizi taştan. Hadi, hadi koçum. Yok yine taştan çıkartamadık. Taş bile bize karşı. Neyse öldü. üç bir dokuz. Evet. otuz asistimiz yok mu bir?
この世界に帰る場所がある。
Irithel. Hadi devam et, seni keseyim. Hadi. Neredesin lan? Orman mı kesiyorsun? Yo.
勝者しか生きることは許されない。
Aha. Ha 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 ha.
残酷な世界。
Ha ha ha.
トライなんと してでも生きる。
Ho ho ho. Ho ho. Yakmaya ölecek. Güzel.
この世界は残酷なんだ。
Güzel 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 güzel. Şunu alalım.
落ち着いて。
O ne dedi lan? Karşı orman bir şeyler dedi.
今 は感情的になってる場合じゃない。
Dur. Şuradan bir base atalım. Kim o? Bir de karşı ormana bak. Ben de bir şey yaz zannettim.
生き延びる。
Bir şey yazmış da zaten hani kötü bir şey mi dedik sandım.
覚悟を決めよう。
Pençem mençem atıyorum arkadaşlar. Lord'la işimiz olmaz sanırım. Hocam Leslie öldüyse M V P'li o zaman bir şekilde toparlayıp alabiliriz ya. Asistim de çok. Şuradan kill alabilir miyim? Işınlarını güzel kullanan bir vatandaş. Doğru zamanlamada atıyor.
混乱した状況下では 筋書き通り にはいかない。
Bu aralar Odette alanlar zaten benim çok sinirime gidiyor ya. Çok felaket bir hasarı var. Bence. Bence yani. Irithel. Gel hadi. Gel hadi, zorluk çıkartma. Hop. Hop hop hop.
できない。
Hop. Güzel. Bu kimin ultisi? Bizim Hylos'un mu? Hylos burada. Odette. Odette'e hızlı bir tek var mı? Yok. Hylos var arkasında, olmaz. Sıkıntı. Midi korumaya gelirse aslında uçabiliriz. Korumaya geldi de. Bir deneyelim.
なんとしてでも
Tamam, güzel. Şu taraftan bir blue buff ama dur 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 sakin sakin.
決め よう。
Base atarken sıkılmayın. Savaş izleteyim size. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum siz sen nereden geldin? Adamlara savaş izletiyoruz sıkılmasınlar diye. Neyse sizin için öldük. Yapacak bir şey yok. iki üç sise. Siz sana oynamadık ama beni biraz kızdırdın be kardeşim. Birazcık kızdırdın. Blue buff'ım Allah'tan var.
覚悟を決めよう。
Uzatmayın. Hocam bitirin. Bitirmeye çalışıyoruz zaten ya. Uzatmaya çalışmıyoruz ki. Ama maçlarda bitmiyor işte hemen öyle pat küt. Irithel gideceğim. Busla uğraşmayacağım.
決めよう。
Tamam, güzel. Hocam bir şunu keselim de kendimizi yenileyip gelelim.
戦 わなければ 勝てない。
Abi bu enerji de beni, beni de sıktı. Sıkmadı değil. C keseceğim için Atlantis çıkmam gerekiyor.
大切 なのは生き 延びること。
Bu enerji beni de sıktı. Her kill sonrası base atan tek hero sanırım bu. Sanırım değil bu. Bundan başka öyle bir hero yok. Şuna bir artık bir düzenleme getirin ya.
基本 通りやればできるはず。
Tam hasarını düşürsünler, enerjiyi arttırsınlar, eski savunmasını versinler.
うまくいこうとは 考えない。覚悟を決めよう。なんてしてでも。
Ya gele gele sen mi geldin çocuk? Sizce ben haklı değil miyim? Bak saldırı tam düşebilir. Eski Fanny'yi getirsinler abicim.
私 にはこの世界に帰る場所がある。
Aralarda gezip can çaldığımız. Irritel gelir mi acaba şu tarafa? Çünkü görüşü yok. Ha gördüm, tamam. Gördüm, çok uzak o tarafta. Biz de arkadan dalalım. Şaşırtabiliriz. Kaçan avlarız. Var mı kaçan göçen? Benden haberler var mı bilmiyorum ama Gus kaçıyor, onu alalım bir. Şu tarafa uçalım.
死体がどうにか喋る。
Birer tane vurdum hepsine üstünden geçerken hemen hemen. Haydi siz de. Tamam, kesebildiklerini kestiler onları da.
大切 なのは 生き延びること。
Yapacak daha fazla bir şey yok zaten. Hmm. Ne ki ki hemşerim. Bir ölümsüzlük çıkarız bu el ya. Şu itemleri tam bir tamamlayayım. Şu Atlantis'i bir çıkabilseydim Sisi'ye dalacağım.
見なか ったことにして。
Çok geç çıkıyorum Atlantis'i de. Olsun. Hayırlısı buymuş. Videolara beğeni atan arkadaşlar da keşfetimiz açılsın yine ya. Vallahi içimden video çekmek gelmiyor ki.
いず れ死を待つだけなら、可能性の
Zorla çekiyorum yani videoları hep. Güzel. Çünkü izlenme düşük. Keşfete çıkmıyor. Önerilen kişi sayısı az. Adam bana diyor ki dur hocam bir salla konuşalım be. Adam maça geliyor. Hocam hocam YouTube kanalım var mı diyor. E çünkü önerilmiyor kanal. Düşük beğeniler nedeniyle.
私にはこの世界に帰る場所がある。
İnsanların önüne çıkmıyor. otuz beş bin kırk bin kişiye gösteriliyor atıyorum. Bunlardan zaten on bini Mobile Legends oynamıyor. Ya da yirmi bini.
何も命を 投げ打つこと だけが 戦 うことじゃ
Ha da oynayanlar tıklarsa işte. Ama beğeni mesela çok olunca yüz bin kişiye gösteriyor. Kaçı tıklarsa. Mevzu bu aslında beğeninin.
覚悟を 決めよう。
Burada kimse yok mu? Yok.
できなければ死ぬだけ。
Lord alabiliriz ya. Çok uzatmanın manası var mı? Yok gibi.
大切 な のは生き延び ること。
Ama şu anda mesela on iki on üç dakika sürerse bir hero daha atarım da. Genelde on beşi geçince atmıyorum farklı hero. on beş dakikaya geçince yeterli oluyor ya video. Tabi siz isterseniz otuz beş kırk dakika biliyorum ama
戦わなければ勝てない。
o da biraz uğraştırıyor ya.
いや、
Dur hocam. Şuradaki savaşa bir el atalım. Var mı bize oradan?
なんとしてでも
Yok. Ne bize ise o. Kaç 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 öleceğiz. Gidiyoruz hocam. Gidiyoruz. Arkamızdan geliyor mu? Geliyor bir şeyler. İyileştirme. Güzel. <laughs> Nasıl yaşadık oradan ben de inan hiçbir fikrim yok. Bence ceset olarak çıktık da haberimiz yok herhalde. İkideki zaten dört tane öldü.
勝てば生きる。
Biz de aslında var ya birazcık kill fazla kalsaydı iyi olurdu ya. Daha çok kasardık. O zaman şu anda hı, güzel. yirmi yirmi beş kill alırdık. Dakika on ikiyi geçti.
この世界 に
Ama bizimki zorluyor. Biz de gidelim zorlayalım. Kill alalım bol bol. Boş ver, bitirmeye gerek yok hatta. Uzatalım madem buraya kadar geldik. City'yi kesemedik herhalde hiç. Vallahi üstünden geçtim de yok. Yok yok yok. Düşük hasar yedi. Düşük hasar yemeseydi ultiyle üstüne atlayacaktım.
何が私を。
Maalesef. Hmm, vahşi güç zırhı çıkmış, fiziksel savunma.
勝者しか許残酷な世界。
Kanal ne? Rapor T V. <laughs> Rapor T V. Rapor T V güzel isimmiş ama Mobile Legends'a uygun bir isim değil. Röportaj gibi bir şey olabilirdi aslında Rapor T V. Röportaj kanalı.
私の 特技、肉をそぎ落とすことです。
Ya da böyle sunucu davet edeceksin falan, sunucu olup birilerine sorular soracaksın. O zaman Rapor T V olurmuş lan gerçekten. Hocam şunu bir kesebilir miyim? İki alat ulti yapacağım ya. Hiç uğraşmak istemiyorum. Hemen ölsün. Ölümsüzlük tamam. Artık daha rahat oynayabiliriz.
いずれ死を待つだけなら可能性にかけ
Odette uçtu. O da uçtu, o da uçtu, o da uçtu. Ne oluyor lan?
覚悟を決めよう。
Alo. Tamam, vuracağımı vurdum. Ölümsüzlüğüm var da o yüzden bu kadar zorluyorum. Atlayayım mı tepesine bir? Güzel. <laughs> Bizimkileri de vurdu sanırım. Yoksa o kadar bir anda hasar yemesi normal değil. Bitire, bitirebiliriz ya. Bitirelim. Yarın valla. Şimdi sezon sonu da sıkıntı. Sezon başı da sıkıntı. Yarın sıralama çatacağız artık. Yan. Oo, oo, sakin. Sakin. Biz gidiyor muyuz? Oho, gittik. Zorlamasam gitmeyebilirmişiz bu arada. Hadi lan. Bitmiyor mu? Hmm. Tuttular yine. Smith'te bunlar bu tarafa doğru yaklaşıyor. C'ye uçabiliriz.
何としてでも生きる。
Şöyle, şöyle yaptık. Tamam. Bu yok yok hocam, onu kesemeyiz.
できなければ死ぬ。
İritel'i kesiyor musunuz? İritel öldü. Biz buna bir pençemizi atalım da. Ne olur ne olmaz. Buraya uçabilirler. Çık kardeşim. Artık bence Lord vakti geldi. Bir kişiyi düşürelim. İritel zaten ölü de.
基本通りやればで きるはず。
Saldırabilirsiniz hatta. Sıkıntı yok. Ben bu tarafa doğru çekebilirim bunları.
うま くやろうとは 考えない。
Saldır saldır. Geliyorlar bile. Oo güzel. Hepiniz bana gelin. Lord. Hadi koçum öl sen de artık be. Tamam, bir base. Bu Lord'un arkasından peşleyelim. Kuleye yapışalım artık. Yoksa başka çaremiz yok.
この世 界に帰る場所がある。
Bitirmek için.
ここであの巨人により長 く 暴れてもらう。
Middeler. Aslında T F'de çıkartabilirler bu arada. Çünkü korkak oynamıyorlar. Savaşıyorlar. Bunu alırsam vallahi Lord öncesi güzel olur. Alt taraf itilmedi. Ben itmeye gitsem geç kalırım. Yetiştiremem minyonları. O yüzden artık iki kule iterek devam edeceğiz.
戦闘が混乱したら私のところへ来て。
Dur hocam. Bekliyorum birazcık. Şöyle yapalım. Tamam güzel. Dur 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 dur. Çok vurdu ya Odette. Oğlum Lord erittiler mi? Oha. Yine eritti, yine tuttular. Ver bakayım bir tane umutsuzluk ya. Yeter ya. Tek atıp hemen bitirmem gerekiyor oyunu. Dur. Tamam, ona da pençe attım. Neresin? Şöyle vurdum. Oha, biz de gidiyoruz. Gittik. Hadi hadi. Heh, helal. Bitirebilirsiniz artık. Tamam. Evet, zahmetli bitirişti ama <laughs> güzel maçtı ya birazcık. İyi M P'li almışız. Leslie ile birazcık yarışır gibi olduk. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Tilt olmayız umarım. Epic ligine düşecek herhalde. Artık bakacağız duruma. Bay bay.